Turbo kitabımızdaki 9. testle devam ediyorum. Kalemi seçtim. Boyutunu hızlı bir şekilde ayarladım. Rengini de bu sefer de farklı bir renk yapayım. Rengi de sarı olsun. Yaklaştıralım. Anemometreler meteoroloji istasyonlarında kullanılan ve rüzgarın hızını ölçmeye yarayan alettir. Anemometre. Evet. Ayrıca anemometreler ısıtma, havalandırma ve klima sistemlerinin performansını izlemek için de kullanılabilir. Anemometreler rüzgarın hızını kilometre bölü saat olarak gösterebilir. Bulunduğum yerde anemometre ile ölçüm yaptım. Anemometre sıfırdan farklı bir değer gösterdi. Sıfırdan farklı bir değer gösterdiyse demek ki bir yüksek basınç alanı, bir de alçak basınç alanı söz konusudur. Yani sıcaklık farkı var, basınç farkı var. Bunu unutmuyoruz. Semih'in ölçüm yaptığı yer ile ilgili olarak aşağıdaki yorumlardan hangisi yanlıştır? Sıcaklığın yüksek olduğu ve buharlaşmanın fazla gerçekleştiği bir yer olabilir. Şöyle hangisi yanlıştır diyor. Sıcaklığın yüksek olduğu bir yer olabilir Semih'in ki. Soğuk bir yer vardır ve soğuktan sıcağa doğru rüzgar esiyor olabilir. Doğru. Farklı bir bölgeden Semih'in yaşadığı bölgeye doğru hava akımı oluşmuş olabilir. Semih sıcak bir yerde duruyordur. Yakınlarında soğuk bir alan vardır ve buradan buraya hava akımı, rüzgar dediğimiz hava akımı gerçekleşmiş olabilir. Rüzgarın estiği bölge ile Semih'in bulunduğu bölge arasındaki sıcaklık farkı arttıkça ne demesi lazım devamında? Anemometrenin gösterdiği değer artar demesi lazım. Azalacaktır demiş. O zaman bu yanlış. Neden? Basınç farkı artarsa, hatta şöyle yazayım. Basınç farkı artarsa rüzgar hızı da ne olur? Artar diyeceğiz. O zaman da anemometredeki değer artar diyeceğiz. Ama burada ne demiş? Azalır demiş. Bu sebeple birinci sorunun cevabı Ceyhan. Denizli'yi de okuyayım. Anemometrelerin sıfırdan farklı bir değer göstermesinin nedeni Semih'in bulunduğu bölge ile basınç farklılığı olan bir bölgenin bulunmasıdır. Doğru. Birinci sorunun cevabı Ceyhan. 2. Esra ülkemizdeki iklim çeşitleri ile ilgili araştırmaları sırasında aşağıdaki bilgilere ulaşmıştır. Ülkemizde karasal iklim, Akdeniz iklimi ve Karadeniz iklimi görülmektedir. Akdeniz ikliminin görüldüğü yerlerde nem oranı yüksektir. Çünkü yazları sıcaktır ve kurak, kışları ılık ve yağışlı geçer. Bakın sıcak ve kurak, ılık ve yağışlı neydi? İklimi gösterirdi bana. Yani bunlar birer iklim ifadeleriydi. Karasal iklimin görüldüğü yerlerde nem oranı düşüktür. Yazlar oldukça sıcak ve kurak, kışlar sert, soğuk ve genellikle kar yağışlıdır. Karadeniz ikliminin görüldüğü yerlerde yılın neredeyse tamamı yağışlı geçer. Yazlar serin, kışlar ise ılımandır.
Esra'nın ulaştığı bilgiler sonucu aşağıdaki yorumlardan hangisini yapması doğru olmaz demiş. Karadeniz ikliminde buharlaşma miktarı fazladır. Doğru, sıcaklık fazladır ve burada da zaten bana vermiş bakın nem oranı yüksek demiş. Nem neydi? Havadaki su buharıydı. Havadaki su buharı. Akdeniz bölgesinde nem fazlaysa o zaman havadaki su buharı fazladır. Havadaki su buharının fazla olması için neyin fazla olması lazım? Buharlaşmanın fazla olması lazım. O yüzden A seçeneği doğru. B seçeneği Karadeniz iklimi en çok yağışın görüldüğü iklimdir. Zaten burada söylüyor. Yılın neredeyse tamamı yağışlı geçer diyor. O sebeple doğru. C seçeneği kar yağışı daha çok karasal iklimin görüldüğü bölgelerde gerçekleşmektedir. Evet, yukarıdaki paragrafta kar yağışının olduğu yer tek karasal iklimden bahsetmişti. Demek ki bu da doğru diyeceğiz. Denizli iklim özellikleri belirlenirken bölgelerin bir yıl içerisindeki sıcaklık değişimleri göz önüne alınır. Bir yıl değil, en az 25-30 yıllık sıcaklık değişimleri göz önüne alındığı için o sebeple Denizli'de verilmiş olan bilgi yanlıştır diyeceğiz. 3. Burada bana bir tablo vermiş. Hava durumu ve iklim ile ilgili bilgileri panoya asan Ziya, hava durumu ile ilgili bilgilerin yanına yıldız, yıldız hava durumu yani hava olayı, iklim ile ilgili bilgilerin yanına da üçgen, iklim. Gözümün önünde dursun, şöyle yazdım. Ziya işaretlemeleri hatasız bir şekilde yaptığına göre işaretlerin yukarıdan aşağıya sıralaması hangisi gibi olur demiş. Geniş bölgelerde etkili ise bu bir iklimdir. İklimi de biz üçgen ile ifade edeceğiz. Meteoroloji tarafından incelenir. Hava durumudur, hava olayıdır, yıldız. Bu alanda klimatologlar araştırma yapar. O zaman yine iklimdir ve üçgeni yazacağım. Uzun yıllar devam eden hava olaylarının ortalamasıdır. Yine üçgeni yazacağım. Bu şekilde olan hangi seçenekte var? Baktığımda Denizli seçeneğinde var. Dördüncü soru. Atmosferde gerçekleşen bazı hava olayları sonucu yağış oluşabilir. Rıdvan aşağıda verilen yağış türleri ile tanımları eşleştirecektir. Şimdi öncelikle ben bir eşleştireyim. Hava içerisindeki su buharının yeryüzüne yakın yerlerde yoğuşması ile oluşan küçük su damlacıklarıdır. Görüş mesafesini düşürür. Görüş mesafesini düşüren kimdi? Sisti. Unutmayalım. Yani şöyle bir şey. 1 ile 3 eşleşecek. Yani 3 ile 1 eşleşecek. Hatta şöyle yapalım. Aynen 1 ile 3'ü eşleştireyim. Buradaki renk ile buradaki renk aynı olacak. Bakalım aynı mı? 1 ve 3. Evet aynı, eleyemiyorum. 1, 3. Aa, farklı renkte.
Şarjın %50 ve yükselişte.
Olmaz o zaman. Devam ediyorum. 1, 3. Aynı, eleyemiyorum. 1, 3 aynı, elemiyorum. Sis eşleşmesinden birisini eledim. B seçeneği gitti.
2'yi devam ediyorum. Yeryüzünden buharlaşan suyun atmosferde soğuk hava ile karşılaşıp yoğuşması sonucu su damlacıkları halinde yeryüzüne tekrar dönmesi. Bu nedir? Yağmurdur. O zaman 2 de 1 ile eşleşecek. Bakalım 2 1 ile eşleşmiş. 2 1 ile eşleşmemiş. 2 1 ile eşleşmiş. Şu eşleşmeden de C'yi eledim. Bunu okuyorum. Şu yazdıklarımı da şöyle sileyim. Sis ve yağmur gitti. Şunları da buldum zaten. Hava içerisindeki soğumuş su damlacıklarının daha soğuk hava ile karşılaşması sonucu aniden donması ile oluşur. Aniden donma dolu olayıdır. Aniden donma gökyüzünde gerçekleşir. O zaman 3 ile de 4'ü eşleştireceğim. 3 ile 4 eşleşmiş, 3 ile 4 eşleşmemiş. Cevabımız bu ama sondakini de bir kontrol edeyim. Bu da gitti, bu da gitti. Havadaki su buharının soğuk havalarda yeryüzündeki bitkiler ve toprak üzerinde kristaller oluşması. Evet, bu da kırağıdır. 4 ile 2 eşleşecek. 4 ile 2 eşleşmiş mi? Evet. Bu sebeple bu güzel sorunun cevabını biz A seçeneği olarak bulduk. Dikkat gerektiren bir soru. Sana zaten burada bütün bilgileri vermiş. Ha bir de sen burada şu tanımların da kime ait olduğunu bileceksin ve doğru cevaba ulaşacaksın. Hem bilgi gerektiriyor hem de dikkat gerektiriyor. Beşinci sorudayız. Verilen bilgiler doğrultusunda iklim ile ilgili aşağıdaki açıklamalardan hangisi doğrudur? İnsan faaliyetleri sonucu atmosferdeki gaz miktarlarındaki değişiklik dünya üzerindeki iklimleri etkilemekte ve bunun sonucunda küresel iklim değişiklikleri meydana gelmektedir. Şimdi arkadaşlar bakın. Şurada size güzel bir olayı anlatacağım. Burada güneş var. Güneş ışınları dünyanın üzerine düşer, atmosferden içeri girer ve bir kısmı dışarıya yansır. İçeride kalanlar ise dünyanın ısınmasını sağlar ve sıcaklık oluşturur. Ben eğer bu dünyanın içerisinde karbondioksit miktarını arttırırsam buradan çıkan ışınları ben azaltırım. Yani dünyanın içerisinde daha fazla ışın kalır. O zaman da karbondioksit miktarı arttığı için sıcaklık ne olur? Yavaş yavaş artar. İşte bu karbondioksit miktarının güneş ışınlarının dışarı çıkmasını engellemesine ben sera etkisi diyorum. Sera etkisi diyorum çünkü karbondioksit atmosferi kapatıyor ve sera etkisi sonucunda dünyanın küresel bir şekilde ısınmasına da ben küresel iklim değişikliği adını veriyorum. Burada da size kısaca bu konuyu anlatmış oldum. Devam ediyorum. Verilen bilgiler doğrultusunda devam edeyim. Küresel iklim değişiklikleri sonucu su kaynaklarının azalması, buzulların erimesi, çölleşme, erozyon gibi sorunlar ortaya çıkmaktadır. Küresel iklim değişikliğinden sonra bunlar oluyormuş. Verilen bilgiler doğrultusunda iklim ile ilgili aşağıdaki açıklamalardan hangisi doğrudur? Küresel iklim değişikliği sonucu iklim özellikleri çok kısa sürede değişmektedir. Hayır, uzun sürelerde değişir. Öyle bir şey söz konusu değil. En az 25-30 yılda değişir. Çok kısa sürede değişen iklim değil, hava olaylarıdır.
Bursa seçeneği. İklim geniş alanlarda uzun yıllar devam eden hava olaylarının ortalamasıdır. Küresel iklim değişiklikleri sonucu iklim özellikleri değişebilir. Uzun yıllar sürse de değişebilir. Doğru. İklim kısa sürede geniş coğrafyalarda, kısa sürede değil uzun sürede demesi lazımdı. O yüzden gitti Ceyhan. İklim değişikliklerine çölleşme, erozyon ve su kaynaklarının azalması gibi faktörler neden olmaktadır. Hayır, iklim değişikliği sonucunda bunlar oluşuyor. İklim değişikliğine ne sebep olur, ne neden olur? Karbondioksit miktarının artması diyebilirsin mesela. Fakat burada saydıkları bir nedeni değil, sonucudur. Burada yanlış bir bilgi vermiş. Bu sebeple 5. sorunun cevabı Bursa olmuş oluyor. 6. soru ve son soru test 9 ile ilgili. Grafikte A ve B bölgelerine ait sıcaklık değerleri gösterilmiştir. Peki şimdi burası, yani şu ikisini kıyasladığımda burası soğuk, burası da sıcak. Sıcaksa seyrektir ve alçak hava basıncı söz konusudur. Alçak basınç alanı söz konusudur. Soğuk olduğu için yoğundur. Yoğun olduğu için de Y harfinden yüksek basınç alanına sahiptir ve rüzgar A'dan B'ye doğru eser. Burada da ben rüzgar nesini buldum? Yönünü buldum. Hangileri doğrudur demiş. A ve B bölgelerinin birbirine komşu olduğu bilindiğine göre bölgeler arasında oluşacak rüzgarın yönü A bölgesinden B bölgesine doğrudur. Evet. A bölgesinde alçak basınç alanı. Hayır, yüksek basınç alanı oluşur. B bölgesinde buharlaşma oranı A bölgesine göre daha azdır. Şimdi ben şunu biliyorum. Sıcaklık fazla ise buharlaşma hızı oranı fazladır. Bir daha okuyayım. B bölgesindeki buharlaşma oranı sıcaklığı fazla olduğu için daha çok demesi lazım. A bölgesine göre daha azdır. Hayır, daha fazladır. Bu sebeple benim cevabım Adana olmuş oldu. Test 9'u da bu şekilde bitirmiş oldum.